Saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Yarbay Ali Tatar'ı Hakka yürüyüşünün on altıncı yılında saygı ve rahmetle anmak istiyorum. Kararlılıkla ifade ediyorum ki FETÖ'ye sizin gibi umut verenlerden asla olmayacağız. İnlerine inlerine girmeye devam edeceğiz. Değerli milletvekilleri, bugün size tarih anlatmayacağım. Çünkü tarih biziz. Bu milletin kaderi bizimle nefes alıp veriyor. Bugün bu kutu çatı altında yalnız değiliz. Sultan Alparslan'ın cesaretini, Fatih'in kudretini, Atatürk'ün çelikten iradesini kuşanıp bizimle birlikte yürüyen o görünmez orduları hissediyoruz. O ordular ki, o ordular ki kırk yıllık mücadelemizde terörün zifiri karanlığına karşı meşale gibi düştüler. Unutmayacağız. bir doksan boyundaki çocuklarımızın mayına basıp bizden kısa kalmalarını unutmayacağız. Şehit olan babasının fotoğrafını gösterip toplu iğne babama batmasın diyen küçük Alya'yı unutmayacağız. Evlilik yıl dönümünde şehit düşüp kızının doğum gününde toprağa verilen binbaşı Murat Kemal Yetişen'i unutmayacağız. yirmi bir yaşındaki astsubayımız Yusuf Ataş'ın sesini yükseltme. Yusuf Ataş'ın şehit olursam lösemili bir kız çocuğu okutun vasiyetini unutmayacağız. Şehitlerimizle yandık, gazilerimizle yarım kaldık. Onların emanetlerini de başımızın tacı saydık. Onların bu şanlı zaferlerini asla unutmayacağız. Hep gururlanacağız. Allah onlardan razı olsun, ruhları şad olsun. İşte gerektiğinde ölümü görev sayan asil bir milletin evlatlarıyız. Biz bitmeyiz. Atatürk'ün Çanakkale'de ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi yeni kuvvetler alacaktır dediğinde yükselen ruh şimdi yanı başımızdadır. Tükenmez, yenilmez, yerine hep yerine yerine hep yenilerini koyan bir iradenin mirasçılarıyız. İşte aynı ruhla bugün de Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan emrettiğinde kahraman Türk ordusu istediği yer ve zamanda hedefte olmak üzere ölmek için emirlerini beklemektedir. Biz şehit olmaya her zaman hazırız. Ama tarihin ve geleceğin bugün bizden istediği şey cephelerdeki gibi can vermek değildir. Bugün asıl cephe içeridedir, birliktedir, kardeşliktedir. Bugün asıl cephe dağların ardında değil, zihnimizin tam ortasında bölünmüş gönüllerdedir. Bugün asıl cephe bilimde, üretimdedir. Bayrak için, vatan için kan dökenlerin bizden bugün istediği şey alın teri dökmektir. Bugün bizden istenen şey silahla değil sözle, öfkeyle değil hikmetle sorunlarımızı çözmek, iç cephemizi güçlendirmektir. Aslanlarımız geri dönmedi, biz de bu kardeşlik davasından asla geri dönmeyelim.
Bizler milletimize karşı sorumlu siyasetçiler olarak oyuna gelmeyecek, bir ve beraber olmaktan vazgeçmeyeceğiz. Silah bırakmasınlar diye iç geçiren çakma solculara ve sorundan beslenen hormonlu saksı milliyetçilerine aldanmayacağız. Çünkü biliyoruz ki, çünkü biliyoruz ki dün hain terör örgütü evlatlarımızı katlederken onlara sempati beslemek nasıl solculuk değilse, bugün de onları feshederken oyun bozanlık yapmak solculuk değildir. Dün elinde silah varken terörün dayattığı zihniyete teslim olmak nasıl milliyetçilik değilse, bugün silah bıraktırırken karşı koymak da milliyetçilik değildir. Bunu yutturamazsınız. Peki milliyetçilik nedir? Adlara dikkat edelim. Hepsi Türk mitolojisinden, hepsi Türk milliyetçiliğin sembollerinden. Milli Kızıl Elma insansız savaş uçağımız, Milli Murat radarımızda gördü, Milli Gökdoğan füzemizde vurdu. İşte milliyetçilik budur. Türklüğün sembollerini bu başarılarla yaşatmaktır. Milliyetçilik mavi vatan için bu slogandır demek değil, aynı anda dünyanın hiçbir yerinde görünmeyecek şekilde otuz dört savaş gemisini aynı anda inşa edebilmektir. En büyük milliyetçi Atatürk de bakın değerli milletvekilleri, Kurtuluş Savaşı'nda önce gönülleri birleştirdi, ondan sonra kardeşlik hukukunu kurdu ve düşmanı bozguna uğrattı. Onun Samsun'a çıkarken, Havza'ya geçerken arabası bozulunca bir köylüden aldığı şu cevap içimize işlemiştir. Benim vatanım şu tarlanın sınırıdır. Düşman oraya gelirse savaşırım demiştir o köylü. Merak edilmesin, bizim tarlanın da sınırları var. Bu ülkenin bir ruhu var. Bayrak, vatan, Atatürk, ezan. Bu dördüne yan bakanla kardeşlik hukuku kuramayız. Bunlardan biri olmasın, bu topraklarda tutunamayız. Ve bu konularda kendimizden çok Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Sayın Devlet Bahçeli'ye güvenir, inanırız. Bu yolda yıkılacaksak da Kabe'ye doğru secdeyle yıkılırız. Güçlü bir ülkeyiz. Kim olduğumuzu bilelim. Dünyanın en büyük yurt öğrenci ağına sahibiz. Dünyanın en geniş temsil ağına sahibiz. Üç ülkesinden biriyiz. E-Devlet ve UYAP ile dünyanın en kapsamlı dijital kamu sistemlerinden ikisine sahibiz. Turist çekmede dünyada dördüncüyüz. Afet sonrası konut üretimimizin de hızında dünyada eşi benzeri görülmemiş bir rekora sahibiz. Enerjide dünyanın dördüncü büyük arama filosuna sahibiz. Avrupa'nın en büyük tarım ekonomisiyiz. Bunlar güçlü bir ülkeyi anlatıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni anlatıyor. Gurur duyalım. on altı Türk devleti yıkıldı. Kıymetli milletvekilleri, hep yenisini kurmakla övündük. Hayır kıymetli vekiller, hayır. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni böldürmemekle, gönül coğrafyamızın sınırlarını büyütmekle övüneceğiz. Zaman bu zamandır. Diyeceğiz ki bu cumhuriyet sağında solunda, çoğunda azında cumhuriyetidir. Bu yüce meclis Alevi'nin, Sünni'nin, Türk'ün, Kürd'ün, Zaza'nın öz evidir. Adımız farklı olsa da soyadımız Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Ve teröre giden iki trilyon dolar, her kuruşu çalınmış bir gelecektir bizden. Bu iki trilyon dolarla şimdi sayacaklarımın hepsine sahip olabilirdik. Her bir Akkuyu büyüklüğünde beş dev nükleer santral, ek yirmi bin kilometre hızlı tren hattı, on beş büyük şehirde yeni metro ağları, tüm akıllı otoyol ağının yenilenmesi, yirmi M I T ayarında dünya çapında üniversite, elli yapay zeka, biyoteknoloji, nanoteknoloji, savunma teknolojileri araştırma enstitüsü, üç ulusal uzay üssü, iki yerli uydu, uydu fırlatma merkezi, tüm okulların yenilenmesi, tüm Türkiye'nin kanalizasyon, içme suyu, yağmur suyu, deprem güçlendirme altyapısının yenilenmesi, iki milyon sosyal konut, Samsung düzeyinde on yarı iletken çip fabrikası, elli ultra modern şehir hastanesi, bin tam teşekküllü yaşlı bakım hapsi, akıllı sulama ve tarım teknolojileri, beş mega teknoloji şehri ve beş yüz adet Kaan, bunların hepsine sahip olabilirdik.
Ya niye bağırıyorsun kardeşim? Niye bağırıyorsun? Ya bağırma ya, bağırma kardeşim.
İşte Kürtler de bu kavrayışla devletimiz tektir, o da Türkiye Cumhuriyeti anlayışına birleşmişlerdir. Kürtler bu ülkenin onurlu yurttaşlarıdır. Kürtler güçlü Türkiye'nin hamurundadır. Asla özlerine aykırı bir yapıya katkı maddesi olmayacaklardır. Kürtler büyük Türkiye'nin parçasıdır, büyük İsrail'in paydası olmayacaklardır. Ve bölgemizde ameliyat planlayan insanlık düşmanı caniler. Kadife eldiven içindeki demir yumruğumuzu unutmayın. Çünkü bir gün gerçek bir orduyla karşılaşacaksınız. İşte o gün savaşın kundaktaki masum bebekleri öldürmek olmadığını anlayacaksınız. Bordo bereyle, mavi bereyle tanışınca onurun, mertliğin, askerliğin ne olduğunu çok iyi kavrayacaksınız. Bizim Türkiye olarak kimsenin toprağında gözümüz yoktur. Ancak tarihin gururla haykırdığı şudur: zalimlerin gölgesi uzuyorsa güneş batıyor demektir. Türkiye yanınızdaysa bilin ki güneş şanlı tarihimizden şimdi doğuyor demektir. Yüce Meclisi saygı ve gururla selamlıyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına İzmir Milletvekili Sayın Tamer Osmanağaoğlu. Buyurun Sayın Osmanağaoğlu.